Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, ben Erkan Gültekin. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size Honor Band altıyı tanıtacağım. Honor Band altının bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED bir ekranı var. Etrafı kavisli geliyor. Sportif kol saati değil de sportif akıllı bileklik diye geçiyor. Dünyadaki en büyük ekranlı sportif akıllı bileklik olarak da bir namı varmış. Gelin bunun bir detaylı incelemesine geçelim. Kutu üzerinde yazan şöyle bilgilere ufaktan bakacak olursak bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED bir ekranı mevcut. Hızlı şarjı var. Uzun batarya ömrü var. Yani on ile on beş gün arasında gidiyor. Kalp ritmi vesaire özellikleri açık olduğu zaman da dahil. E, stres testi var. Uyku takibi yapıyor. on tane de spor modu var. Ve bu spor modlarının da şöyle bir bölümün altını çiziyor. Kendisinin algıladığını söylüyor. Daha henüz haliyle bu yasaklar vesaire olduğundan çıkıp bir şeyler yapamadık. Ee, sizin bisiklete bindiğiniz sırada bisiklete bindiğinizi kendisi algılıyor diyor ve o modda spor moduna geçiyor, çalışıyor. Böyle bir iddiası var. Henüz deneme şansım olmadı. Bunun dışında da beş atmosfere kadar da suda kullanabiliyorsunuz. Yani havuz, banyo, duş vesaire, deniz gibi ortamlarda bu saati rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Uygulamasını ve saatin içeriğini daha yakından size göstermeye çalışayım. Bu saati ben on on iki gündür kadar, on on iki gün kadardır kullanıyorum. Cidden ekranına bayıldım diyebilirim. Ben bu şekilde bir ekran olacağını tahmin edemiyordum açıkçası. Çünkü ben bir Mi Band hastasıyım. Yani Mi Band dördü hala faal olarak kullanıyorum. Çok hoşuma gitti. beşi de, beş de çok hoşuma gitti Mi Band'da. Fakat yani bu Honor Band'ın bu ekranı şöyle söyleyeyim size, kolunuzu kaldırıp kaldırıp bakıyorsunuz. Yani o ekranda oluşan resmelerinden oraya bir ekran resmi ekleyebiliyorsunuz ve ona bakıp bakıp durduğumu söyleyebilirim. Çünkü cidden bu AMOLED ekranın ayrı bir keyfi var, ayrı bir görselliği var. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve dört yüz ile beş yüz arası bir fiyatla böyle bir akıllı bileklik için son derece makul olduğunu düşünüyorum. Yani Mi Band'ın bile şu an fiyatlı olduğunu düşünürsek altıdan bahsediyorum. E, gelin bakalım menüsünde ve içindeki uygulamalarda neler varmış hep birlikte görelim. Bildiriminizi görüntüsüne izin verdik. Her şeyi indirsin dedik. Yani önümüze gelen her şeyi okey diyoruz zaten. Saatimiz bağlandı. yüzde altmış altı bir pil durumumuz var.
Şimdi öncelikle size buradan kadranlarla ilgili kısmı göstereyim. Sonra saatle ilgili bölümlere geçeriz. Şimdi uygulama üzerinde, kadranları diyorum. Uygulama üzerinde en sol baştan başladığım sağlık bölümü var. Ekranı bu şekilde öncelikle gösteriyor. Egzersiz geçmişi, kalp atış hızı, uyku, kilo, stres testi. Burada sağ üstte ne varmış? Tarama diyelim. Yok, gerek yok. Onluk bir işimiz yok. Spora geldik. Spor modunda klasik işte yürüyüş, bisiklete binme gibi ee, ana ekran üzerinde etkinlikler var. Cihazlara geldik. Cihazlarımızda yine aynı şekilde basit bir şey görünüyor. Saatimiz görünüyor. Şimdi cihazlara tıkladığımız sırada saatin kadranını gördük. Altında saat kadranları diye bölüm görünüyor, görüyorsunuz. Burada çok fazla seçenek var ve ben bundaki gerçekten de şeyi çok sevdim. Yani bu kadranların canlılığı. Çünkü ekranı AMOLED ekranı olduğu için çok göze hoş gelen bir yapısı var. Yani mesela bir tanesini seçtik şimdi ama ne kadar sürede yapıyor onu bilmiyorum. Şöyle ekranda görüyoruz zaten. Şu an yüzde yirmi diye gidiyor böyle. Ben de bunu sabit tutabilirsem eğer sizler de daha net her şeyi fark edebilirsiniz. Şimdi ekranı nasıl görüyorsunuz şu an bilmiyorum. Ben bunları bir video şeyinde bakacağım. Hatta şuradan ekran açık kalma süresini bir arttırayım. Şöyle yukarıdan aşağıya çektik. Yukarıdan aşağıya çektik. Ayarlara tıklayalım. Ekran. Hı. Ekran parlaklık. Parlaklığımız beş olsun. Cidden çok güzel de bir parlaklığı var yani. Otomatik. Ben bunu beş dakika yapayım. Bakayım on dakika, yirmi dakika. yirmi dakika boyunca kapatma diyebiliyorsunuz. Şimdi burada o ekranı seçtik. Bunun dışında çok fazla dediğim gibi burada ekran var. Ben mesela burada şunu çok sevmiştim. Hı, şu çok hoşuma gitmişti benim. Varsayılan olarak ayarla diyelim. Yani şu ekran çok güzeldi. AMOLED ekran olduğu için çok güzel duruyor. Stil bölümünde saatin altındaki renkleri, oradaki fontların şeklini ama hani buradaki size izin verilen şekilde yapabiliyorsunuz. Düzeninde de ya saati yukarıya kaldırabiliyorsunuz bakın, ya da saati aşağı indirebiliyorsunuz şu şekilde. Arka planda zaten galerinizden seçip yapabiliyorsunuz diyor ama dur bakalım hep birlikte bir deneyelim. Ben de bilmiyordum.
Mesela şöyle galerimden bir tane İstanbul fotoğrafı koyayım. Trafiği ve İstanbul'u anlatan. Bunun normal şartlarda olduğunu bilmiyordum gerçekten. Böyle bir şey varsa müthiş. Çok hoşuma gitti. Çünkü Instagram hesabımı da buraya koyuyorum. İstanbul hakkında fotoğrafları merak ediyorsanız, İstanbul hakkında sokaklarında yaşayan böyle o görüntüyü merak ediyorsanız kanalıma abone olduktan sonra Instagram hesabını takip ederseniz çok sevinirim. Ve evet, İstanbul'u çok kolay bir şekilde kişiselleştiriyorsunuz. Bu hoşuma gitti. Şimdi bunun türlü türlü yolları var neticede diğer uygulamalarda daha fazla işlem yapıyorsunuz ama burada çok basit bir şekilde yaptım. Bu gayet başarılıydı. Şimdi saat ekranlarını geçtik. Saat sağlık izleme, etkinlik hatırlatıcısı. Bir saatten fazla oturduğunuzda bilgi vereceğim diyor. Otomatik stres testi. Açalım bakalım bir ara. Ha, şimdi yapamayacağım. Bantı kolunuza takın diyor. Uyku izleme etkinliği cihazın bekleme süresinden düşülecektir diyor. Bu da çok güzel. Hava durumu raporu, hani her sabah uyandığınızda saat hareket etmeye başlayınca günün bilgisi sizin telefonunuza zaten bildiri olarak düşüyor. Diğer saatlerden, yani Mi Band'dan vesaireden tek farkı nedir? Burada daha büyük bir ekranda görüyorsunuz. Saatin güncellemesine bakalım. Herhangi bir güncelleme yok dedi. Buradan bir daha geri geldiğimde cihazlar bölümüne girmiştik. Buradan ben diye bölüme girdim. Burada benimle ilgili kişisel bilgiler yer alıyor. Profil vesairesi gibisinden ya da bu raporları haftalık veya da aylık olarak bakabiliyorsunuz. Ne yapmışım, ne etmişim gibisinden. Saat kadranlarına tekrar tıkladığımda, çünkü daha fazla şeyler var da şu an bulamadım. Yani gerçekten binlerce bir saat kadranı var. Ya da mesela şunu, şu hoşuma gitmişti. Bunu da size göstereyim. Ekran canlı olduğu için bu tür efektli renkleri, efektli resimleri güzel bir şekilde yansıtıyor size bu saat. Şunu da aynı zamanda koluma takayım. Evet. Saatimiz düzeldi. Artık bugün zaten Mayıs birdeyiz. Saat dokuz yirmi geçiyor ve cidden çok güzel bir kavisli bir ekranı bulunduğunda hoşunuza gidecektir. Saati artık uygulamasını bıraktım. Artık cihaz üzerinden size göstereyim biraz da. Şimdi cihazda ekranımızı bu yan tuşla ya da Şu an söndükte, söndüğünde, şimdi saati bu şekilde kaldırdığımızda çok kısa bir sürede, çok küçük bir salise içinde saat direkt aydınlanıyor. Diğer bu zamana kadar gördüğüm Mi Bandlar serisinden daha da güçlü bir açılma hızı var. Şimdi ben mesela otomatik olarak şöyle bastım. Yine el alışkanlığı. Geldik, sağa çektim, nabzımı gösterdi. Strese geldik. Bulunduğum bölge ve hemen hava durumu güncellemesi geldi. Attığım adım sayısı, yürüyüş sayım ya da çıktığım kat. Bu menü bu kadar. Şöyle baktığınız zaman. Şimdi bunun dışında neler oluyor? Aşağıdan yukarıya çektiğimizde bildirimler bölümü yer alıyor. Şöyle aşağıdan yukarıya çektiğimizde. Yukarıdan aşağıya çektiğimizde de aynı telefonlarımızdaki gibi cihazda gelen aramalarda ve bildirimler titremeyecek ve bilgi, bileğinizi kaldırdığınızda ekran açılmayacaktır. Şu an bu ekranı sizinle net okuma sebebiniz ekran büyük ve puntoları da çok büyük yapmışlar. Her şey net bir şekilde okunuyor. Ben burada çarpı yaptım ve çıktım. Yukarıda sol üstte Bluetooth simgesi. Ben bu saati bu arada e, altı yedi yok on, on günle on beş gün arası kadar kullanıyorum. Yani on iki gün kadar olmuştur. E, ve hala yüzde altmış altıda çok hoşuma gitti. Şuradaki titreşime bastık. Çalma durduruldu diye bir ifade geldi mesela. Bastık, çalıyor dedi. Yani üzerindeki titreşim seviyeleri var bunun da. Bu titreşim seviyeleri nasıl söyleyeyim size? Gerçekten uyarıyor. Yani bunu hissediyorsunuz. Hani böyle acaba duymam mı gibisinden diye düşünmeyin. Yukarıdaki yirmi dakika sonra uyuyacaktıra getirdik. Ekran açık, devre dışı. Alarm kurabiliyorsunuz. Dokunmatiği çok hassas. Direkt algılayabiliyor yani nereye bastığınızı, ne ettiğinizi. Aşağıdan biraz daha yukarıya çektiğimde gidiyoruz. Ayarlar bölümüne geldim. Ekrana tıkladım. Şurada. Saat kadranı seçiminiz buradan da var. Az önce benim denediğim kadranlar geldi önce. Sonra diğerleri geldi. Bu da ferahlatıcı kadran diye geçiyormuş. Şöyle. Yine yukarıdan aşağıya geldim. Ayarlar bölümüne geldim. Ekranda saat kadranı, favoriler, yani burada kalp atış hızı, stres, hava durumu, aktivite kayıtları gibi şeyleri düzenleyebiliyorsunuz ana ekranınıza. Ekranınızın parlaklığını arttırabiliyorsunuz. Ben şu an beşte bıraktım az evvel. Bunun dışında gelişmişe geldik. Gelişmiş modda yirmi dakika uyku vesaire yaptırabiliyorsunuz. Buradan da çıktık ayarlardan. Titreşim bölümüne geldik. Güçlü titreşim.
Hafif titreşim ya da hiçbiri. Ve bunu ne kadar çok düşürürseniz zaten bu sizin avantajınız oluyor yani aslında. Ama bunu ben hafif olarak yaptığımda daha da uzun süre kullanacağımı düşünüyorum. Rahatsız etmeyin simgesi var. Egzersiz ayarları var. Sistem bilgisi var. Yani restart mı yapayım, başlatayım ya da saati sıfırlayayım mı gibi. Hakkında bölümünde cihazın bilgileri yer alıyor. Bunun dışında yine yukarıdan aşağı çekip ayarlara geldiğimde evet son kısma kadar gelmişim burada zaten. Bunun dışında saatin zaten bu sporcu saati gibi bir saat olarak geçtiği için, akıllı bileklik olarak geçtiği için ağırlıklı olarak mesela ben de şuna basayım. Şimdi bu sporcu saati, sporcu akıllı bilekliği diye de geçtiği için aynı zamanda hem uzun süre, bakın mesela şu an Instagram bilgilerim gelmeye başladı. Bunun dışında birisi sizi aradığında daha büyük bir ekranda bilgisi geliyor ve ekranda sadece siz no tuşuna basabiliyorsunuz. Çünkü konuşma vesairesi olmayan bir cihaz. Zaten dediğim gibi hani spor maksatlı yapılmış ve büyük ekranla büyük bildirileri görebileceğiniz bir yapıya sahip. Bence beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer sizler de benim gibi Mi Band sevdalısı birisiyseniz, şöyle yan yana koydum mesela şu an elimdeki Mi Band dört. E, Mi Band sevdalısı birisiyseniz bu tür bantlar hoşunuza gidecektir. Bu da Honor Band'tı bugün tanıttığım. Şöyle yan yana koyduğum zaman. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şu an dediğim gibi dört yüz ile beş yüz T L arası satış fiyatı olacağını düşünüyorum Türkiye içinde. Yani imkanınız varsa alın çünkü ekranı çok güzel, bildirileri alıyorsunuz. Bunun dışında benim gibi telefondan konuşma meraklısı değil, saat üzerinden konuşma meraklısı değilseniz sadece bildirilerimi alayım ve bunun dışında çok da benim için esprisi yok diyorsanız bu saat, bu akıllı bileklik, bu sporcu akıllı bileklik sizin işinize yarayacaktır. Arkadaşlar hepinize merhaba tekrardan. Videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like bırakırsanız ve kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bugün size Honor Band altıyı anlatmaya çalıştım. İçindeki menüsü, uygulama şekli, kutusunun içeriği vesaire gibi detayları ufak ufak anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi bunları hep kendi bütçemle çözmeye çalıştığım şeyler. Size zaman zaman linkler bırakıyorum. Bunlar sponsorluklar vesaire olan ürünler değil. Aldığım ve beğendiğim ürünleri sizlere de aktarmaya çalışıyorum. Mesela işte bundan sonraki Videomu takip ederseniz eğer Amazfit Neo gelecek. Çok hoş bir görüntüsü var. Retro bir saat. Eski Casio F doksan bir V'ler vardı. Klasik asker saati diye geçerdi. Onlara benziyor. Onu da kendi bütçemden aldığım bir saat zaten. Gelin bir like bırakın. Kanalıma abone olur. Beni mutlu edin. Bunun dışında aktaracağım farklı bir şey yok. Sorduğunuz her soruyu yanıtlamaya, cevap vermeye çalışıyorum. Çok mutlu oluyorum gelen sorulara. Bazı videoların altında binlerce yorum oluyor. Gerçekten bunlar e, fake olan şeyler değil. Samimi gördüğünüzü düşünüyorum. Ben de samimi bir şekilde izah etmeye ve aktarmaya çalışıyorum. Gelin yine yorumunuzu bırakın, like'ınızı bırakın. Görüşmek üzere.